Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün sizlerle RESFEBE etkinliğini tanıyacağız. RESFEBE nedir, nasıl yapılır, bunlardan örnekler vereceğiz ve sizler de hazırlayacaksınız birer birer. Ben birazcık hazırlık yaptım. RESFEBE resimlerle yazı yazma sanatıdır kısaca. Birazcık bulmacayı andırır, biraz zeka sorularını andırır çocuklar. Gelin hadi hep beraber ayrıntılı bir şekilde inceleyelim. Resfebe'nin birinci örneğine bakalım hemen. Ne görüyorsunuz çocuklar? Lim, on. Bunu birleştirdiğimiz zaman anlamlı bir kelime ortaya çıkıyor mu? Cevabımız nedir? Limon. Doğru mu çocuklar? Evet, bu bir resfebedir. Bakalım ikinci etkinliğimize. Bir ev gördüm ben orada. Ev. C, ev, cev. Ceviz. Bakın. Oldu mu çocuklar? Ceviz. Bu bir RESFEBE etkinliğidir. Hemen devam ediyorum. Bu çok kolay. Bunu sizler yapabilirsiniz. Hadi bakalım. Nedir cevabımız? Tabii ki de elma, değil mi? Evet. Elma. Devam ediyorum. Bu nedir çocuklar? Bal var orada. 10 var. Bal 10. Ben devam ediyorum diğer bir RESFEBE etkinliğiyle. Evet, bunu da yapabilirsiniz. Bu da oldukça kolay. Göz, leme. Gözleme. Ne görüyoruz ortada çocuklar? Nar mı? K, ya. Kanarya. Devam ediyorum. Bakalım karşımıza ne tür etkinlikler çıkacak. Bir ok gördüm sanki. T var. T, T, ok, A. Toka. Evet, burada birazcık daha farklı. Çan, at. Olmadı. Bir şey dikkatimi çekti. At burada ters mi? O zaman at kelimesini de tersten yazacak olursak ta olur. Yani birleştirdiğimiz zaman çanta. Anladık mı çocuklar? Aynısından bir tane daha hazırladım size. Bu nedir? Nar. Tersten okursak ran. Yani cevabımız nedir? Ayran. Bu birazcık daha zor ve son etkinliğimiz. El, di, ev. Evi tersten yazacağız. V. Ven. Cevabımız nedir? Eldiven. Görüşmek üzere çocuklar.